İyice. Gardını düşürme. Hazır, başla. Evet, bizim ağır siklet şu an çalışıyor. Bu şeyler nasıl yapıyorlar ya? TikTok'ta canlı yayın nasıl açılıyor?
O sanırım benim takipçiye ulaşman lazım.
Abi bende var.
Ne kadar var?
TikTok'ta bin.
1000K. Ne kadar var sende?
Bin küsür var.
O zaman olabilir.
Ama nasıl açılıyor bilmiyorum.
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Bakarız.
Sen biliyor musun kız? Sen biliyor musun? TikTok.
Kurcalamak lazım.
He?
Araştırmak lazım.
Tamam, evde araştır bana yaz, tamam.
Araştırırız şimdi kümeler.
He?
Bakarız şimdi kümeler.
Tamam, evde araştır bana yazarsın nasıl yapılıyor. Demet abla niye gelmedi?
Bilmiyorum ki, konuşmadı işte, açmadı ya.
Ne oldu ona ya? Bir şey sıkıntı var herhalde.
Üşütmüş üşütmüş.
Üşütmüş.
Evet.
Demet abla hayatta üşütmezdi. Ne oldu ona? Stop. Yoruldun mu?
Terli terli çıkıyor.